Herkese iyi akşamlar. Ben Tuger Akkaya. Bugün YouTube'da ve diğer birçok platformda eş zamanlı canlı yayın yapıyoruz. Konumuz da Amerika ve Avrupa'da karlı ürünler. Bugün hem Avrupa'da hem Amerika'da karlı olarak satılabilecek ürünleri şöyle bir size göstereceğim. Sonrasında canlı ürün arama etkinliği yapacağız. Akşam saat 9.30'da yapacağız. Yani yaklaşık bundan bir saat sonra yapacağız. O yayını da, o canlı yayına da katılmak istiyorsanız alttaki bantta da yazıyor zaten. YouTube'da canlı yayın katıl üyesi olmanız gerekiyor. Katıl üyesi olduğunuz takdirde bu akşam yine 9.30'daki yayına da katılıyor olacaksınız. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Güzel bir kalabalık var. Normalde bu yayınları biliyorsunuz akşam 8'de yapıyoruz. Perşembe günleri akşam 8'de yapıyoruz. Fakat Ramazan'dan dolayı bir yarım saat ileri atmak istedim. O yüzden 8.30'da bir araya geldik. Ben sizi çok bekletmeyeceğim. Hemen başlayacağım yorumlamaya. Bulduğum ürünlerle ilgili birkaç yorumum var. Bunları size aktaracağım. Sonrasında tabii vakit kalırsa sizin sorularınızı da yanıtlamaya başlayacağım. Şimdi ilk olarak bir tane ürün var karşımızda. Bu ürün bildiğimiz aslında bir mum gibi bir ürün. Ve gördüğünüz gibi Home and Kitchen, Amazon'un ki Amazon'da Home and Kitchen kategorisinde milyonlarca ürün yer alıyor. Bu kategoride 1158. sıraya gelmiş ve kendi alt kategorisinde de 10. sıraya gelmiş bir ürün. Yeni lanse edilmiş, yani 57 gün önce, yani bir ay 27 gün önce satışa başlamış ve Amazon'un istatistiklerine göre bakın son dönemde 1000'in üzerinde satış gerçekleştirmiş. Yeni çıkmış ve 1000'in üzerinde satış gerçekleştirmiş. Sadece müşteri yorum sayısı da 20 adet yer alıyor gördüğünüz gibi. Çok hızlı stoğunun tükendiği bir ürün, fırsat bir ürün olduğunu düşünebiliyorum. Çünkü niye? Bu kadar kısa sürede satışa başlamış ve bu kadar kısa sürede satışa başlamış olmasına rağmen hızlı bir şekilde talep görmeye başlamış. Değerlendirilebilir, analiz edilebilir. Bunun analizini, bu ürünün analizini, detay analizlerini bir saat sonra, yani saat 9.30'da yapacağız. Ürün arama etkinliğinde, uygulama etkinliğinde beraber yapacağız. Ben şu an sadece hızlıca göstermek istedim size. Eğer siz analiz yapmayı biliyorsanız tabii ki kendiniz de yapabilirsiniz. Bilmiyorsanız da bir saat sonraki canlı yayında, katıl üyelerine özel canlı yayında bunun analizini detaylı bir şekilde yapacağız. Birinci ürünümüz bu. Gerçekten çok güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Hemen sizinle paylaşmak istedim. Hemen çok bekletmiyorum. İkinci ürüne geçeceğiz. Bu da güzel bir ürün. Hemen bakın. Burada yaklaşık çok kısa bir süre önce, yine 2 ay 24 gün, yani 3 ay olmamış, çok kısa bir süre önce satışa başlamış bir tane ürün var. Bu ürün çok basit bir ürün aslında. Pipetlerin tepesine takılan bir tane böyle bir oyuncak gibi bir şey. Yani çok basit bir ürün. Çin'de, Alibaba'da çok kolay bir şekilde yaptırabileceğimiz Çok ucuz maliyetli, yani sentlerle yaptırabileceğimiz bir ürün. Çok kısa sürede satışa başlamış olmasına rağmen Helium 10 verilerine göre 40.000 dolarlık bir ciro yapmış. 5343 adet ürün satışı gerçekleştirmiş. Bu bence muazzam bir istatistik. Çünkü niye? Çok kısa süre önce başlamış. Hatta bir markası bile yok. Bakın brand bölümünde jenerik yazıyor. Görüyor musunuz? Jenerik demek, Amazon brand bölümünde jenerik demek, bu ürünün markası yok demek. Çok çok büyük fırsat var bu üründe dediğim gibi. Benzeri bir kategoride, aynı kategoride, aynı stratejiyle, yani bu satıcının 80 gün içerisinde ne yaptı da 5000 adet ürün sattı. Bakın burada 5000 adet ürün satmış. Ne yaptı da 80 gün içerisinde launch'tan, yani ilk yayınlandığı andan itibaren 84 gün içerisinde ne yaptı da bu başarıyı elde etti ve 5343 adet ürün satabildi. Gerçekten ilginç. Fiyatı fena değil çünkü ürün dediğim gibi sentlerle satılabilecek bir ürün, mal edilecek bir ürün. Çok basit bir ürün çünkü. Yani buradaki termosu, bardağı satmıyor dikkat ederseniz. Sadece şu ürünü satıyor. Minicik bir ürün. Kapladığı alan da çok ufak. Amazon'un Small and Light denilen işte çok ufak ürünlere daha düşük FBA komisyonu aldığı programa dahil edilebilen bir ürün. Dolayısıyla çok düşük bir Amazon komisyonu var. Bu ürün yine çok hızlı bir şekilde satılabilecek bir ürün. Kitchen and Dining'de 80 gün içerisinde 405. sıraya kadar yükselebilmiş ve kendi alt kategorisinde ilk 10'a girebilmiş. Büyük bir başarı. Bunu saat 9.30'daki canlı yayınımızda, bir saat sonraki canlı yayında, katılı özel olan canlı yayında detaylı analizini yapacağım. Nereden trafik alıyor? Hangi anahtar kelimelerden trafik alıyor? Nasıl bu başarıyı elde etmiş? Beraber yakından inceliyor olacağız. Gerçekten ilginç. Bu ürünü bulmak için tabii biraz çabaladım. Evet, Hiller demiş ki insan kaydeder jenerik markası. Aynen öyle. Tahmin edememiştir. Yani bu kadar çok satacağını, birdenbire bu kadar çok fazla talep göreceğini belki tahmin edememiş olabilir. Bilemiyorum. Her şey olabiliyor. Sonuçta biz de Amazon'da satış yaparken bazen çok dikkatli olmayabiliyoruz. Önümüze gelen her ürünü tık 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 satalım istiyoruz böyle. Belki birkaç ürün denemesi yapan, şans eseri hani tutturabilen bir kişi olmuş olabilir. Bilemiyorum. Jenerik ama eklenemiyor, denedim. Hayır, yani şunu yapmayacağız Özgür Bey. Yani bu ürünü gidip de listesine girip satış yapmak değil de benzeri bir kategoride, yani aynı kategoride benzeri bir ürünü satabilir miyiz? Saat 9.30'daki bir saat sonraki canlı yayında bunu yapacağız zaten. Bakacağız, beraber analiz edeceğiz. Ben çok bekletmeyeyim, çok hızlı geçmek istiyorum. Çünkü çok fazla ürün var gerçekten. Hani sizin ilgiyle takip edebileceğinize emin olduğum ürünlerin sayısı çok fazla. Bunlara sırayla bakacağım. İkinci ürüne geç, üçüncü ürüne geçiyorum. Üçüncü ürün de muazzam. Yani buna ben hayret ettim. Nasıl bunu başardı bilmiyorum. Saat 9.30'da detay analizini yapacağız. Bu üründe öncelikle şöyle göstereyim. Son 30 gün içerisinde 252 bin dolar ciro yapmış ve 9008 tane ürün satışı gerçekleştirebilmiş bir ürün. Yine bizi hayrete düşüren detay ise ürün daha bir aylık bile değil. 22 günlük satışta olan bir ürün. 6 Mart 2024 tarihinde, yani bundan 22 gün önce Amazon'da listelenmeye başlamış elektrikli bir battaniye. Yani bu tarz elektrikli battaniyeleri Alibaba'da ürettirebiliriz. Maliyetler çok düşük. Yani 5 dolar 6 dolar seviyeleri, yani bilemediniz 8 dolar maksimum. Bilmiyorum. Saat 9.30'da bakarız toptancılarına. İnanılmaz mantıklı ve akıllıca bir ürün. Şimdi elektrikli battaniyeler tabii diyeceksiniz ki yaz geldi, kış bitti. Ne alaka, ne yapar insanlar? Öyle düşünmeyin. Amerika çok büyük bir coğrafya. Amerika'nın her eyaletinde farklı bir mevsim olabiliyor. Dolayısıyla birisi yanıyorken diğer yerler üşüyebiliyor. Dolayısıyla her mevsim çok rahat satabileceğimiz bir ürün. Zaten artık işte Paskalya dönemleri ya da Christmas dönemleri dışında, Cadılar Bayramı dışında Amazon'da kıyafet ya da kışlık aksesuarla ilgili, ev ürünleri yine mutfak ürünleriyle ilgili bir sezonsallık yok. Yani her sezon satılabilir. 312 tane müşteri yorum almış ve bestseller. Bakın yani bu kadar az yorum ki 312 yorumu Amazon'u bilenler bilirler. Ulaşılması çok çok zor bir yorum sayısı değil. Ulaşılabilir ama bu arkadaş sadece 22 günde 312 adet yoruma ulaşabilmiş ve en çok satan elektrikli battaniye olmayı başarmış. Hem Amazon 5000 adetin üzerine sattığını söylüyor. Hem de aynı zamanda Helium 10 zaten yaklaşık veriyi söylüyor. 9000 tane ürün sattığını söylüyor. 250 bin dolar, çeyrek milyon dolar bir ay gibi bir kısa sürede gerçekleştirmiş bu elektrikli battaniye ile. Bunu da saat 9.30'daki canlı yayında detaylı analiz edeceğiz. Bakacağız nasıl yaptığını. Buradaki herkes açık olan canlı yayında yapmamın sebebi çok teknik bir iş olması ve gerçekten bu işle ilgilenen insanların takip ediyor olmasını istiyorum. O yüzden saat 9.30'da çok detaylı analiz yapıyorum. Ama burada bile verdiğim bilgi bence inanılmaz size büyük fikir verecektir diye tahmin ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi sıradaki ürün. Bakın bu üründe gördüğünüz gibi Home and Kitchen'da 3633. 30. sıraya kadar yükselmeyi başarmış. Çok kısa bir sürede, bu da 66 günde 2 aylık bir ürün ve bu da diğer ürün gibi inanılmaz bir sayı değil belki ama olsun, yine de çok iyi bence. 900 adet geçen ay, yani son 30 günlük istatistiklerde 900 adet satmayı başarmış. 1000'e yakın bir satışı var. İşin güzel tarafı da şu, ürün 22 dolar. Ben bu ürünü biliyorum, araştırdım. Daha önce bakmıştım Alibaba'da. Yaklaşık 6 dolar 7 dolar seviyelerine mal edilebilecek bir ürün. Çok pahalı bir ürün değil. Çok kullanışlı. İnsanlar zaten bunu almayı tercih edebilirler ki almışlar da.
66 gün, yani 2 ay 6 günlük bir ürün Personal Fans kategorisinde 20. sıra, Home and Kitchen'da da 3630. sıraya kadar yükselmeyi başarmış. Bu da muazzam gerçekten. Bunun da anahtar kelimelerine bakacağız, detaylı analiz edeceğiz. Şimdi Amazon'da önemli birkaç konu var. Diğer ürünlere geçmeden önce size onları anlatmak istiyorum. Birincisi, biz mesela bir ürün satmak istiyoruz ve gittiğimizde bir mağazaya satmak istediğimiz bir üründen bahsettiğimizde, ya siz bu ürünü satıyorsunuz zaten, bana bunun kaç kişi aldığını, nasıl aldığını, neden satın almayı tercih ettiğini anlat dediğinizde birçok mağaza size bunun bilgisini zaten vermeyecektir. Yani babanızın mağazası olması gerekiyor ki bak oğlum ben bu ürünü şöyle şöyle tekniklerle satıyorum diyebilsin. Ama Amazon'da kullandığımız yazılımlarda, özellikle Helium 10, ki ben Helium 10 kullanıyorum. Helium 10 yazılımında biz bize ait olmayan az önce gösterdiğim ürünler gibi ürünleri gidip analiz edip nereden trafik alıyor, hangi anahtar kelimelerle başarı elde etmiş, atıyorum 22 günde bu kadar çok satabilmesinin sırrı ne, nasıl bu satışa sahip olmuş. Tüm bunları tersine mühendislikle analiz ediyoruz. Daha sonra kendimiz bir Amazon satıcısı olarak eğer benzeri bir ürünü Çin'de yaptırıp Amazon'da, Amerika'da, Avrupa'da satmayı planlıyorsak ne yapıyoruz? Aynı stratejiyi uygulayarak satmaya başlıyoruz. Şimdi şöyle bir örnek vereyim size. Bu stratejiler, yani bu ilerleyişler zaten insanlar tarafından keşfedilmiş. Birçok insan bunun zaten nasıl yapılabileceğini, ne yapması gerektiğini öğrenmişler. Deneme yanılma yoluyla olabilir, bilgi ve birikimle olabilir, her şey olabilir. Sonuçta başarmışlar mı? Evet, başarmışlar. Peki benim Amerika'yı yeniden keşfetmeye, macera aramaya, sıfırdan bir şey inşa edip sıfırdan bir detaylı bir test yapmaya ihtiyacım var mı? Hayır. Başarmış olan kişilerin yolundan giderek ben bu başarıyı elde edebilirim ki ben başta olmak üzere bunu yapıyorum. Tanıdığım birçok insan, birçok profesyonel Amazon satıcısı aynı stratejileri uyguluyor diyorum ve ürün göstermeye ise devam ediyorum. Bugün dediğim gibi ürünümüz çok. Yani size göster göster bitmeyecek neredeyse ama merak etmeyin, az kaldı. Şimdi diğer ürün de bakın Pot Lid Holders kategorisinde birinci sırada best seller kategorisine giren şöyle şu metal ayakları görüyor musunuz? Tavana tutturulmuş. Çok basit bir ürün. Yani inanılmaz basit bir ürün, ucuz bir ürün. Ve yaklaşık olarak bu satıcı yine 56 gün gibi, yani bir ay 26 gün gibi bir sürede satış yapmaya başlamış ve kendine ait alt kategoride bestseller olmuş, bir numara olmuş. Muazzam. Yani Kitchen and Dining gibi büyük bir kategoride de 747. sıraya kadar yükselebilmiş. Bu da harika bir istatistik ve Amazon bize diyor ki, bakın asıl ilginç tarafı bu.
Amazon diyor ki 4000 adetin üzerinde satmış. Bakın burada yazıyor. Bunu Amazon söylüyor, ben söylemiyorum. Amazon'un sitesinde siz de girip görebilirsiniz. Amazon bu ürünün 4000 tane sattığını söylüyor. 84 müşteri reytingi olmasına rağmen ve tekrar ediyorum sadece bir ay 26 günlük yani 56 günlük bir ürün olmasına rağmen. Ve bu ürün de popüler, satılabilir. Bunu herkes satabilir, herkes yapabilir. Göründüğü gibi. Ama önemli olan bunun optimizasyonu nasıl yapılacak? Bunun anahtar kelimeleri nedir? Ürün nereden tedarik edilecek? En çok satan anahtar kelimeleri nedir ve nasıl başarmış? Bunları çok iyi analiz etmek gerekiyor. Zaten bu ürünü satan BS Tech Direct isimli satıcının da stoğunda 2219 tane stok var. Eğer bu insanlar bu ürünün birdenbire yani 56 günde bu kadar çok satabileceğini yani 4000 adet ve üzerinde satabileceğini tahmin etselerdi zaten stokları 2000 adet civarı olmazdı. Ne olurdu? 50.000 adet, 100.000 adet olurdu. Zaten satıyorum. Dolayısıyla stoğumu oraya koyayım derlerdi. Dolayısıyla bu hep bir deneme yanılma ya da iyi bir analiz, bilemiyorum. Satıcıyı tanımıyorum sonuç itibariyle. Bir şekilde başarmış ve bunu başardığı için de gerçekten de büyük bir başarı elde etmiş. Zaten kaba bir hesapla 4000 adet ki bence 4000 değil en az 6-7 bin tane satmıştır da 6000 diyelim hadi biz. 6000 adet ürünü 17 dolardan sattığı için zaten 100.000 doların üzerinde bir ciro elde etmiş. Karlılığını bilemiyorum ama tahmin edeyim deneyimime göre. Yani bu tarz ürünlerin maliyeti yine Alibaba'da iki tanesi birden hadi çok çok kaliteli olsun 3 dolar olsun ki 3 dolar kesinlikle değildir. Daha da ucuzdur. Amazon FBA fee'si düşük olacağı için dolayısıyla çok çok güzel bir karlılık var bu üründe. Dileyenler araştırabilirler. Bu da güzel bir ürün. Şimdi diğer ürüne geçelim. Hemen öbür ürünü de bitirelim. Şimdi bu ürünü ben bir süredir bu arada evet 3 tane daha varmış. Şimdi bu ürünü ben bir süredir takip ediyorum. Bakın bunu bir süredir ben kafa patlatıyorum. Buna siz de kafa patlatın ve ne olduğunu, ne olabileceğini, benzeri bir ürünün üretip üretilemeyeceğini siz de düşünün. Hemen ürünü şu an bahsediyorum, ürünün ne olduğunu. Şimdi ürün bir cep telefonu aksesuarı ve 56 gün önce yani bir ay 26 gün önce satışa başlamış ve Amazon'da bakın burası çok önemli, 10.000'in üzerinde ürün satmış. Ya daha dünkü satıcı yani yeni satışa başlamış ve 10.000 üzerine satış yapmış. Şimdi bu Oura, bu diğerlerinden farklı bu arada. Oura Ring Amerika'da yeni yeni popüler olmaya başlayan bir yüzük, bir teknoloji ürünü. Sadece bir yüzük. Bunu böyle dilediğiniz ebatlarda alabiliyorsunuz. Burada zaten ebatlarını koymuş mu? Koymamış herhalde, standart size satıyor. Yani unique sizing, bakın standart size satıyor. Böyle parmağa takılan bir ürün. Parmağa taktığınızda bakın şurada bir video izleteyim.
Welcome to Oura, your personalized health guide. Your Oura sizing kit will help pick an optimal ring size that ensures maximum accuracy and comfort day and night.
For optimal performance and accuracy, avoid choosing a finger with a large knuckle. We recommend wearing your Oura Ring on your index finger. But if you prefer another finger, your middle or ring fingers are the next best. Next, confirm your ring is in the correct orientation. The sensor bumps inside the ring should be on the palm side of your finger.
İçerisinde minik böyle okuyucular var.
Your Oura Ring should fit tightly and securely around the base of your finger, but not to the point where it's uncomfortable. Make sure you have the right size by making a fist while wearing your ring sizer. If you see a gap between the top of your finger and the inside of the ring, try a smaller size. As you twist and test the fit, your skin should move along with your ring. Your fingers expand and contract during the day based on your environment, so we recommend wearing your ring sizer throughout the day for at least 24 hours to confirm the best possible fit for accuracy.
Ben bu ürünü üreticilerde araştırmaya başladım. Çin'de üretimleri var.
Your ring shouldn't rotate easily around your finger as you go about your daily activities or while you sleep.
Biraz teknolojisini araştırmaya
Don't forget to share your sizing kit with friends and family so they too can enjoy the benefits of Oura.
Şimdi şuna da bakalım.
This is the Oura Ring that I just got from Amazon. This is a two-process order. First, you have to order the ring measuring rings. So you order this first, and then this will give you a $10 discount on your ring purchase. So I received these first.
Yani önce bu
It was fairly quick shipping.
yapıyormuşsunuz. Ondan sonra Oura'yı sipariş.
And then I measured my finger. I figured since I saw on the demo that they put it on their index finger, so this is the one I chose, and I chose the size 12, and there it is, 12 in black.
Evet.
So let's just go ahead and open this up and I watch to rest.
12. Biraz ilerleteyim.
Okay, this is what? Charger. Yeah, this is a nice charger.
Yani böyle hoş bir şarj aleti varmış.
Is there any special way to put it? Like this. Okay.
Kabloları var. Şöyle ilerleteyim videoyu.
I guess there's no, and it good. So we'll go ahead and charge this up.
Yani kısaca bu ürün sizin spor aktivitelerinizi takip ediyor. Onun dışında işte sizin yaptığınız bütün işte kalp atışı etkinlikleriniz, işte kandaki oksijen seviyeniz vesaire birçok şeyi takip ediyor. Bu ürün çok ilgincime gitti benim. Yani bir süredir çok çok satıyor. Bunu da araştırmanızı isterim. Özellikle bu işlere merak saranlar, yeni teknolojileri merak edenler Orayı bence bir incelesinler. Şimdi devam edelim diğer bir kategoriye. Şimdi ilginç olabilecek, aslında çok da ilginç değil ama en azından benim üzerine çalıştığım kategorilerden bir tanesi olduğu için size göstermek istiyorum. Balıkçıların kafalarına taktığı şapka. Şimdi bu şapkalar çok uygun fiyatlara mal edilebilen ürünler. Yani Çin'de işte 4-5 dolar seviyelerinde işte iyi kalite, hatta çok çok kötü kalitelerinin de, yani şu ürün mesela, şu ürün yaklaşık işte 50 sent, 60 sent gibi fiyatlara mal edilebilen ürünler. Şimdi burada geçen ay 100 ve üzeri satışı yapmış, 78 adet yoruma sahip ve 125 gün, yani 4 ay önce satışa başlamış bir liste sahibi var ki bu kategori çok popüler ve çok talep gören bir kategori olmasına rağmen satışa yeni başlayan ve düşük kalite, uygun fiyatlı satış yapanlar hemen bestseller'a yukarıya doğru fırlayabiliyorlar. Mesela şu yandaki ürün de biraz daha kaliteli bir ürün. Bak görüyorsunuz. Bu da 50 tane satmış geçen ay. Şöyle zoom da yapayım. Özellikle Instagram'dan izleyenler rahat görsünler. 38 müşteri yorumuna sahip ve 25 dolara satmasına rağmen, diğerlerinden pahalı olmasına rağmen ve 4 ay önce, bakın yazıyor burada 11.11.2023'te satışa başlamış olmasına rağmen geçen ay 50 tane satmış. Şimdi 50 tane 100 tane diğer ürünlere göre baktığınız zaman evet çok düşük gibi gelebilir size ama böyle düşünmemek gerekiyor. Sonuçta Amazon'da tek bir ürün satmıyoruz, birden fazla ürünle ilgileniyoruz. Dolayısıyla bunu tabii tek başına bir ürün olarak görmenizi istemiyorum. Bunun gibi birçok ürünü koyduğunuz zaman 50 tane ondan, 100 tane ondan birçok ürün satılabilir. Ama bunları tabii gösterdiğim tüm ürünleri kendi markamıza satmamız gerekiyor. Dolayısıyla başkasının markasına girip satış listelemesi bu ürünler için en azından yapmamak gerekiyor. Şimdi farklı bir kategori daha size göstereceğim. Bu kategori de güzel. Bu craft cabinets kelimesiyle arattığım bir kategori. Tools Organizers kategorisinde, araçlar ve organizerler kategorisinde yer alan bir ürün. Şimdi şöyle baktığımızda bu ürünü güzel yapan şey nedir? Hemen size göstereyim. Bakın. Yeni satışa başlamış olmasına rağmen 8 tane yorumlu bir liste 22 dolar satış fiyatı vererek 200 üzeri satış gerçekleştirmiş. Markadan dolayı olabilir, başka bir sebep olabilir ama bunu yapmayı başarmış. Yandakine gidiyoruz hemen şuraya. Bakın zoom yapayım hatta. Storage Bin with Drawers yazan şu ürünü görüyorsunuz değil mi? 41 tane böyle gözeneği olan bir çekmeceli bir saklama dolabı diyelim biz buna. Minik bir şey, çok büyük bir şey değil. Ki Çin'deki üretim maliyeti yaklaşık 5 dolar, 4 dolar seviyelerinde bu tarz ürünlerin. Hani biraz daha kaliteleri 7, 8, 9 dolara kadar çıkabiliyor. Ama en fazla o kadar, daha da pahalı değil. Bakın 304 yorumlu bir liste olmasına rağmen geçen ay 200'ün üzerinde satış gerçekleştirmiş ve bu eski bir satıcı olmasına rağmen yine de burada bu stabilde bir satış gerçekleşiyor. Ama fiyatı yüksek. Diğerlerine göre 41 hacim, yani ölçülerine baktığınız zaman fiyatı diğerlerine göre çok daha yüksek. Yani bu kategori Çok yüksek rekabetli olan bir kategori ama daha düşük yorumlu listelerinde bestseller'a ve arama sonuçlarına girerek iyi satış yapabildiği bir kategori olduğunu söylüyorum. Bu kategoride detaylı olarak bakmak ve analiz etmek gerekiyor. Bence çok değerli. Şimdi tekrar bir hatırlatma yapayım. Az önce gerçekten birbirinden değerli ürünler bulduk ki bu ürünleri bulmak benim için çok kolay <laughs> olmadı açıkçası. Bulduktan sonra size hemen göstermek istedim. Tabii bu ürünleri detaylı analizini yapacağız. Ne zaman yapacağız? Saat 9.30'da yaklaşık 40 dakika sonra bu YouTube kanalında yapacağız. Bunun için katıl bölümünden canlı yayın üyeliğinizin olması gerekiyor. İzlemek istiyorsanız eğer detaylı analizlerini yapalım. O ürünler nasıl satıyor, nasıl becermişler beraber anlamaya çalışalım. Tuğer Bey, yayından sonra videoyu silin, çok iyi ürünler buldunuz demiş Ahmet Taş. Yo, niye sileyim? Herkes faydalansın. Keşke herkes faydalanabilse, bunun kıymetini, değerini bilebilse, bir şeyler yapabilse. Bence çok önemli şeyler. Sonuçta ticaret herkes için aynı eşit şartlarda olmuyor. Gerçekten bilgi, deneyim önemli bu konuda ki Amazon zor bir platform, kolay bir platform değil. Ama ben tabii elimden geldiği kadar, dilim döndüğünce, nefesim yettiğince anlatmaya çalışıyorum. Umarım herkes faydalanır. Private label için çok büyük bütçe gerekmiyor mu? Etsy çok dalgalı, standart yakalayamıyoruz. Evet, private label için bütçe gerekiyor Yasin Bey. Muhakkak gerekiyor. Bütçe olmadan gerekmiyor. Yani bütçe olmadan olmuyor. Tuğer Bey, ben hesap açtırmak istiyorum. Siz açmıyorsunuz. Eğitimini veriyor musunuz? Detaylı bilgi verir misiniz? Veriyoruz. Haftaya cumartesi, yani bu cumartesi, bundan sonra cumartesi bir yüz yüze eğitimimiz başlıyor. Birliktesatalım.com'dan bilgi alabilirsiniz Ömer Bey. Hesap açılışları dahil, eğitim dahil bir hizmet veriliyor. Katıldayım ama seviyem sebebiyle devam edemiyorum. Sanırım onu yükseltmem gerek. Evet, canlı yayın katıl üyeliği olması gerekiyor sevgili Esat. Nasıl katılacağız canlı yayına? Sevda Hanım, şöyle tarif edeyim. Önce katıl üyesi oluyorsunuz. Bu videonun altında katıl butonu var. Eğer giremiyorsanız youtube.com/tugerakkaya/join, J-O-I-N, join yani İngilizce katıl. Join yazdıktan sonra zaten katıl sayfası çıkıyor. Orada canlı yayın üyeliklerinden birini seçiyorsunuz. Daha sonra YouTube kanalına girdikten sonra oynatma listelerinde üyelere özel canlı yayınlar bölümünde saat 9.30'daki canlı yayın zaten çıkacaktır. Veya ben buraya zaten sabitledim. O sabitlediğim link üzerinden de tıklayarak canlı yayını izleyebilirsiniz. Ama ben bir de şöyle bir şey yapayım. Linki buradan da paylaşayım. Şöyle hemen sizinle paylaşayım.
21:30 canlı yayın linki diyelim şöyle. Bunu da paylaşayım. Buradan evet şu an paylaştım. Katılabilirsiniz tıklayıp. Tuğer Bey, yüzüğü aramızda private label yapardık. Şimdi Muhammed Kaya, ben şeyi araştırmaya, anlamaya çalışıyorum orada. Patenti var mı? Şimdi patent bulamadım ama çok satıcı yok vesaire. Hani biraz karmaşık bir konu. Araştırıyorum. Hani siz de araştırın diye ortaya attım aslında. Biraz değişik bir ürün gerçekten de. Eğitimleriniz sayesinde online arbitraja başladım. Ufak bir sermaye ile ürün satışlarda zorlanıyorum ama başarıyorum sanırım. Teşekkür ederim demiş. Başarıyorsanız ne ala. Tebrik ederim. Eğer desteğe ihtiyacınız varsa her zaman buradayız. Acaba bilinen bir markanın yeni listesi olabilir mi battaniye? Yok, yani öyle bir şey göremedim. İşte anahtar kelimelerine bakacağız akşam 9.30'da. Tedarikçi için Çin, Türk mallarını yönlendirme yapıyor musunuz? Türkiye'de bulmak zor ya gerçekten sevgili Magic Power. Ay, Türkiye'de bulabilsek tabii harika. Türkiye'den Amerika'ya, Avrupa'ya lojistik çok daha ucuz. Bir de Türkiye'de aldığınız zaman KDV avantajı da oluyor. Ama dediğim gibi Türkiye'de bulmak çok zor bu tarz ürünleri. Keşke bulabilsek. Üyelere özel her hafta uygulamalı olarak ürün mü buluyorsunuz? Evet Emin Bey. Bir aksilik, bir hastalık, bir seyahat, herhangi bir problem olmadığı sürece her perşembe saat 9'da bunu yapıyoruz. Katıla özel. Başka soru var mı diye bakayım. Evet, her şeyi cevaplamışız. Süper. Katıldaki yayında daha çok soru geliyor ya. Burada daha az soru geliyor. Benim soruma yanıt verir misiniz demiş Murat. Murat Bey, bakıyorum sorunuza, hemen bulmaya çalışacağım. Yani <laughs> merhaba, ben Türkiye'de üretilen bir ürünü Almanya'da satmak istiyorum. Karlı bir ürün. Bu ürün için şirketimin hangi sertifikalara ihtiyaç olduğunu ve ambalajın üzerinde hangi bilgiler olması gerektiğini, bunlara ek olarak gümrükle alakalı mevzuatları nasıl öğrenirim? Sizin böyle bir hizmetiniz var mı? Bunu öğrenebileceğiniz en iyi bir gümrük müşaviri. Bir gümrük müşaviri tutacaksınız. Türkiye'de danışmanlık hizmeti alacaksınız ondan. Türkiye'den Almanya'ya göndereceğiniz ürünlerde hangi sertifikasyonların gerekliliğini ondan öğreneceksiniz. Sonrasında ise Almanya'da, Amazon Almanya'da ürünü listeleyip Amazon'a soracaksınız. Ben bu ürünü sizin deponuza göndermek istiyorum. Benden hangi sertifikasyonları istiyorsunuz diye listeledikten sonra Amazon size bunu söylüyor olacaktır.
Önceden Amazon Amerika'da satış yapmışım ama şimdi ürün bulamıyorum. Eğitiminizde bu konuda destek veriyor musunuz? Tabii yaptığımız şey o zaten. Ürün bulmak. Hatta birazdan bulacağız. Yarım saat sonra ürün bulmaya başlayacağız. Daha doğrusu bulduğumuz ürünleri analiz edeceğiz. Amerika'dan izliyorum size. Amazon Amerika'da hesap açmak için yardım ediyor musunuz? Tabii ki ediyoruz. Serkan zannedersem isminiz. Ediyoruz tabii ki. Bizim ekibi ararsanız ya da mail atarsanız yardımcı olurlar. Evet. Bugün buradaki canlı yayınım bu kadar. Biraz dinleneyim. Hemen yarım saat sonra zaten canlı yayın kaldığı yerden devam edecek. Bir yarım saatlik müsaade istiyorum sizden. Saat 9.30'da canlı yayına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Az önce size göstermiş olduğum o güzel ürünleri beraber analiz edip nasıl satabiliriz? Üreticilerine bakacağız. Bunları tartışacağız. Daha detaylı, daha teknik bir yayın olacak. Sadece YouTube'daki katıl üyelerine, canlı yayın katıl üyelerine özel olacak. O yüzden youtube.com/tugerakkaya/join adresinden veya bu videonun altındaki YouTube videosunun altındaki katıl bölümünden üyeliğinizi yapıp 9.30'daki yayına katılabilirsiniz. Yarım saat sonra görüşürüz diyeyim o zaman. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.